Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Hepinize Aydın'ın Kuşadası ilçesinden selamlarımı gönderiyorum. Yağışlı ve gök gürültü bir hava var. Belki de gök gürültüsünü duyabiliyorsunuzdur. Mikrofona aksediyordur diye düşünüyorum. Duymuyorsanız bile ben söylemiş olayım diyorum. Finlandiya 5 midir, 6 mıdır saymasını artık şaşırdım, saymayı unuttum. Kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Üst üste dünyanın en mutlu ülkesi seçiliyor. Şimdi en mutlu ülkesini biraz açmak istiyorum. Veya mutluluk nedir? Göreceli bir kavramdır. Aslında bu isim yapılan araştırmaya göre tam uygun değil. Bu araştırmaya biraz insanlık, insani etkilerin etki etmesi için böyle bir isim verilmiş. Gayrimilli safi gelirden çıkmış bunun fikri. Yani sadece gayri safi milli gelir insanların tek başına refahını açıklayamadığı düşünülerek bu geliştirilmiş. Sizin için sürpriz olacaktır. Benim için de bir sürpriz oldu. Bu dünyanın en mutlu ülkesi araştırması Himalayaların eteklerinde bulunan küçük bir krallıkta çıkmış. Fikri orada çıkmış. İsmini dahi zor telaffuz ettiğim bu krallıkta gayrimilli safi gelirin bir şeyin eksik olduğu düşünülerek buna yeni ayaklar eklenmiş ve bu doğmuş. Ve gayrimilli safi gelir terimi de aslında bu ülkeden çıkmış. Ama bunun eksik olduğu düşünülerek buna birkaç ayak daha ilave edilmiş. İnsani boyutunun eksik olduğu düşünülerek ayaklar ilave edilmiş ve bu krallığın ismini Bhutan olarak okuyorum. Bilmiyorum doğru mu telaffuz ediyorum. Tekrar ediyorum, Himalayaların eteklerinde bulunan küçük bir krallık bu. Bu gayrimilli safi gelire sosyal ve çevresel maliyetleri de hesaba katan insani bir ölçü katılmış. Bu istenmiş ve bunun için 4 ayak tanımlanmıştır. Sürdürülebilir ve adil sosyoekonomik kalkınma, çevre duyarlılığı, çevreyi koruma, kültürü koruma ve iyi bir yönetim. Siz bunları Türkiye göz önüne alarak düşünün. Hangi birisi bizde var? Kendinize öz eleştiri yaparak düşünmenizi tavsiye ederim. Sizde var mı bu etki edebileceğiniz bu 4 ayakta ve siz bunları hakikaten kişisel olarak gerçekleştiriyor musunuz kendi hayatınızda? Sonra da bu sorumluluğu başkasına beraber yükleyelim. Önce kendimizden başlayalım diyorum. Bu 4 ayak Bizler çevreyi koruyor muyuz ülkemizde? Bireyler olarak çevreye karşı nasıl duyarlıyız? Şimdi bu araştırma yapılırken 0'dan 10'a kadar puanlama verilmiş ve biner kişiden 1500'er kişi, hatırlamıyorum tam rakamını ama çok büyük bir kişi değil. Yani çok büyük bir miktar insandan sorulmamış bu araştırma. Her ülkeden 1000 veya 1500 kişi olduğunu hatırlıyorum ben. 1000 de olsa 1500 de olsa tam olarak bu sağlıklı bir sonuç vereceğini bunların düşünmüyorum. Ama biz daha sağlıklı bir sonuç elde etmek istiyorsak tek başımıza belki daha net, daha sağlıklı bir sonuç elde edebiliriz puanlama olarak. Türkiye'de kendimizi ve kendimi de hesaba katarak soruyorum. 0'dan 10'a kadar bizim çevreyi koruma duyarlılığımız kaç puandır sizce? 10 puan en iyisi olarak burada belirlenmiş. 0 ise 0 puan. Çok kötü demek yani. Bunun arasında bir puan veriniz. Ben Türkiye'de bu çevre korumayı duyarlılığını hem bireyler olsun, hem belediyeler olsun, hem yönetim olsun bunun sıfırın üstünde dahi olmadığını düşünüyorum bence. Çünkü çevre duyarlılığı, çevre koruma yok. Etrafıma bir gözlemlesem, bireyleri gözlemlesem çöp kutusu var. Çöp kutusunun yanına çöpe boşaltıyorlar. Çöp ayrıştırma yok. Zehirli, tehlikeli maddeler hepsi aynı yere gidiyor. Ben kabaca anlatıyorum. Belediyelerin çöp yığdıkları yerler tarım arazilerine ve insanlara yakın yerler ve hiçbir işleme tesisi yok. Vahşi koşullarda bunlar dökülüyor. Sadece çöp alanı boş bir arazi, gelip oraya çöp kamyonları döküyorlar ve orada da bütün hayvanlar olsun, insanlar olsun tarım arazisine o pislikler yağmur yağınca sızıyor. Tehlikeli, zehirli bütün pislikler. Biz de gidip onları yiyoruz. Onları yemesek dahi hayvanlara karşı hayvanlar da gelip oradan zehirli atıkları o çöplüklerden yiyorlar. Bunu da hepimiz televizyonlarda dahi görüyoruz ama televizyonlarımız, medyamız o kısmını ele almıyorlar bu konuları haber yaparken. Sosyoekonomik kalkınma hepiniz de biliyoruz. Kalkınma olayımız bizim hiç iyi değil. Belli sektörler, belli alanlarda iyi gelişmeler olsa da genelde biz gerideyiz. Sosyal olarak olsun, ekonomik olarak olsun çok gerideyiz. Kültürel koruma, kültürümüzü koruma, kültürümüzü ne kültür varlığı olarak koruyabiliyoruz ya da yaşayan kültürel varlıklarımız vardır bizim. Ne de biz türkülerimiz olsun, geleneklerimiz olsun, onlar hayattayken ne koruyoruz ne de kayıt altına alıyoruz. Bir örnek veriyorum hep. Bizde öyle bir ekmek kültürü var ki ama o kültür öldü gitti. Yemek kültürümüz de öldü gitti. Belli başlı yemekleri biz başımızın üzerinde gezdiriyoruz. Sanki diğerleri yokmuş gibi davranıyoruz. Kaydetmiyoruz yani. Bunlar hep gündem olsun demiyorum ben. Bunlar kayıt altına alınmalıdır diyor. Maalesef bizim üniversitelerimiz Cumhuriyet tarihi boyunca hep politikayla uğraştıkları için asıl işlerini maalesef yapmamışlar. Sadece üniversitelerimiz değil elbette. Baş sorumlu onları gördüğüm için üniversitelerin adını ben anıyorum burada. Hiçbir kültürel varlığımızı, tarihi varlığımızı koruyamıyoruz. Yıkıyoruz, yenisini yapıyoruz. Onlar bizim için eskidir. Hep o gözle bakıyoruz. O yüzden biz de gidip Bizans'ın, Roma'nın tarihi kalıntılarını korumaya gidiyoruz. Sanki bizimmiş gibi onlar. İyi yönetim zaten yok. O konuya girmek dahi istemiyorum. Bunda da kimse iyi bir puan vereceğini zannetmiyorum. Bu dört başlığı arkadaşlar ben 0 0 0 0 diye veririm yani. En fazla vereceğim 0.1'dir, 2'dir yani. Ve halimiz, mutluluğumuz gözler önünde. Evet, bu kriterlere bakarak dünyanın en mutlu ülkesi belirleniyor. Elbette o da sağlıklı değil. 1000 kişi, 1500 kişiyle bir araştırma yapıyorsunuz. Hatta bunlar eleştiriliyor bile. 15 yaşındaki veya reşit olmayan çocuklardan da bu sorulmalı. Sadece toplumun veya o nüfusun bir kısmına sorulmamalı. 1000 kişi bile yeterli değil. Nerede sorduğunuza bağlı o soruları. Türkiye'yi düşünün. İstanbul ayrıdır, İzmir ayrıdır, Aydın ayrıdır, Muğla ayrıdır, Van ayrıdır, Siirt ayrıdır. Çok farklı cevaplar alırsınız oralarda. Bu fikir bu krallıktan çıktığı halde en iyi puan burada en düşük puan olarak verilmiş. 1 puan, artık nasıl hesaplıyorlarsa bunu. Ama bu krallığın puanı 2015'te 756 imiş. 0.756 imiş. Bu araştırmada sorulan diğer endeksler ise, istenilen refah ölçüleri ise insanın ortalama yaşam süresi ve beklentileri, yaşam standardı, hayat standardı, okuryazarlık, yaşam kalitesi, hayattan memnuniyeti olarak ölçülmektedir. Sizce Türkiye dünyanın en mutlu ülkesi ne zaman olur? Olursa nasıl olur? Bunu yorumlarınıza bekliyorum. Finlandiya'da bu ölçüler, anlattığım ölçüler bakılarak yapılan araştırmada hep birinci çıkıyor. Çünkü Finlandiya aslında mutlu deyince insanın, bireylerin mutluluğu Finlandiya'da yok. Biz mutluluk deyince vur patlasın, çal oynasın anlıyoruz. O değil. İstediğimizi yiyelim, istediğimizi içelim, istediğimiz yerde gezelim olarak algılıyoruz. Olay bu değil. Emniyet, güvenlik, bunların hepsi ve bunların sürdürülebilirliği elbette. Hepsi bir araya getirilerek bu dünyanın en mutlu ülkesi belirleniyor. O yüzden Finlandiya'da aslında bireyler, birçok birey bu konularda memnun ama sosyal olarak iletişim zayıf. Bu kişilerde komşuluk zayıf. Bunu biliyorum, zayıf tarafı ama güçlü taraflarından dolayı bunlar birinci seçiliyorlar. İnsani boyutları bir şekilde eksik kalıyor bence Finlandiya'da ama Finlandiya'nın diğer konularda puan vermek gerekirse Finlandiya'ya daha doğrusu çevre duyarlılığı en alt bireye kadar inmiş durumda. Sizler çöp dahi atılmadığını görürsünüz. Tertemiz, hep beraber yaşıyoruz burada. Alıp çöpü ceplerine gezdirirler. Ormanda ateş falan yanan hiçbir şey atmazlar. Belli başlı yerlerde ateşler yakılır. Kurallara hep uyarlar. 10 numara veririm ben. Belki onun biraz altında olabilir. İstisnaları da düşünürsek ama bu çevre duyarlılığı konusunda 10 numara veririm bunlara. Yemek yağlarını, motor yağlarını kesinlikle çevreye, doğaya bırakmazlar. Kanalizasyona atmazlar, dökmezler. Belli başlı yerlere verirler, toplanılan yerlere bunlar geri dönüştürülür ve bunlar enerji olarak kullanılır. Sağlık hizmetleri hiç fena değildir. Okullarda öğrenciler için hemşire vardır, diş doktorları vardır, psikolojik eğitim, danışmanlık veren uzmanlar vardır. Yani ben Finlandiya'yı birçok konuda neredeyse 10 numara veririm her konuda. Çevre duyarlılığını dedim. Peki kültürel varlıkları koruma? Kültürel varlıkları da koruyorlar. Bir defa biz buradaki gibi restorasyon yapıp 50 yıl onu kendi haline bırakmıyorlar. Yaşadıkları binalar dahi 1920'li yıllardan yaşanılan binalar var. Ama nasıl? Belli aralıklarla dış cephesi olsun, içi olsun restore ediliyor. Buradaki ev sahipleri dahi evlerini bu şekilde restore ediyorlar, ettiriyorlar. Bizdeki gibi değil maalesef. Ben gene onlara neredeyse bu konularda 10 numara veririm. Diyeceksiniz veya ben diyeceğim bunu. Çevrede koruyacak bir şeyleri yok onların. Onlar da zamanında yok etmişler. Örneğin ben Lahti şehrinde yaşıyorum. Eski diyerek bütün ahşap binaları yıkmışlar, yenilerini yapmışlar. Aslında o binalar kültürel varlık olarak korunabilirmiş. Lahti'nin merkezi olduğu gibi ahşap binalardan, çok katlı binalardan oluşuyormuş. Bunları korumayı değil yok etmeyi seçmişler. Elbette o zaman için ekonomi ağır basmış ama birkaç kelaynak kuşu gibi kalan olmuş, onları korumaya çalışıyorlar. O ayrı konu. Ama biz bunlardan ders alıp korumaya başlamamız lazım artık bıraktıklarımızı, yok etmediklerimizi. Ama maalesef artık koruyacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Korunanlar ise bizim korumadıklarımız, doğanın, toprağın korudukları, toprak altında kalan kültürel miraslarımız bizim. Maalesef onları da elimize geçirsek Terminator gibi yok ederiz. Nasıl ormanlarımızı yok ettiğimiz gibi her şeyi yok ediyoruz. Bu ülkede orman kalmadı. Ben dünyanın en mutlu ülkesi ne demektir onu açıklığa kavuşturmaya çalıştım. Herkes istediğini alıyor burada. Bu en mutlu ülke nasıl belirleniyor? Dört ayak üzerinde belirleniyor. Dört ana ayak üzerinde. Bunları dilim döndüğünce sizlere açıklamaya çalıştım. Kimisi için mutluluk paradır. Kimisi için lüks otomobillere binmek, lüks evlerde yaşamaktır. Kimisi için milyonları bankasında tutup onunla mutlu olmaktır. Ama mutluluk bu değildir. Mutluluk çok farklı bir şey olduğunu hepiniz anlamışsınızdır. Umarım hepimiz bir gün ülke olarak mutluluğun ne demek olduğunu ortak tarifini hep beraber yapabiliriz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Umarım size faydalı olabilmişimdir, ufkunuzu açabilmişimdir diye düşünüyorum ya da düşünmek istiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.